Kaza, İzmir-Ankara D üç yüz Karayolu Gökçeören Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Sezer Başız idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu aynı yönde seyir halinde olan İsmail Ulusu yönetimindeki kamyonete arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobilde bulunan Sezer Başız ile Kardelen Başız, Aysel Başız, Hülya Başız, Asel Başız ve Zümranur Turan yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine, olay yerine çok sayıda ambulans, polis, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Ambulansla Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Asel Başız, doktorların tüm müdahalelerine rağmen yaşamını yitirdi. Salihli Devlet Hastanesi'ne sevk edilen diğer yaralıların ise hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.